Merhaba arkadaşlar, ben Isabel. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber çok sevdiğimiz, böyle bizi sakinleştiren, rahatlatan videolar izleyeceğiz. Her zamanki gibi yine çok fazla konuşmamaya çalışacağım. Çünkü böyle sizlere huzur vermek istiyorum. Böyle bık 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 konuşmak istemiyorum bu videoda. Ama hepimiz biliyoruz ki konuşacağım. Öyleyse daha fazla uzatmadan, daha fazla <laughs> konuşmadan hemen başlayalım. Aa, çok iyi değil mi? Ay canım bal çekti. Rengini beğendim. Altın rengini severim. Wow. Yalnız bu arada bu içi su dolu balonu ağır çekimde patlatmak benim herhalde favorim olacak. Ağır çekimde olan videolar, bu tarz böyle ağır çekimde olan videolar rahatlatıcı, sakinleştirici. Yeni video fikri. Ne yapıyorsun ki acaba? Boyadı, siliyor. Yazık, bayağı zaman harcamış olsa gerek. Wow. Vay canına sayın seyirciler. Ne? Ay çok iyi değil miydi? Pırıl pırıl. Değişik bir şey çıkacak ortaya.
Hmm. Oo, bir de üstünü çiziyor. Scorpion. Şey, akrep. Oo, akrep burcu olanlar sizin için yapmış. Bakın. Vay. Hadi sayısalcılar açıklayın bakalım bunu. <laughs> Niye böyle oluyor? Aa, çok güzel gözüküyor ama. Sanki böyle animasyon gibi gözüküyor. Wow. Çok beğendim. Aşırı güzel bir şey ortaya çıkacak şimdi eminim. Wow, çok güzel. Hı, bir tane daha. Bu da maviyle. Ay gerçekten ay çok bir garip, hafif böyle bir tuhaf, böyle bir korku filminden çıkmış bir sahne gibi gözüküyor ama çok da karar veremedim. <laughs> Kıtır kıtır. Kıtır kıtır. Sesi güzel. <laughs> Çok tatlı.
<laughs> Çok şeker ya. <gasps> No way. Wow diyorum. Ay çok... Ay bayıldım. Ay bayıldım, bittim. İnanmıyorum. Gerçekten çok güzel ya. Şokum şu anda. <laughs> Ciddi anlamda şok oldum. Çok beğendim. Bu da aynısından. Ay inanılır gibi değil ya. Ben çöp adam bile çizemezken insanlar neler yapıyor. <sighs> Şeker bir şey ortaya çıkacak sanki. Aa, çok tatlı gözükmüyor mu? O kadar mıydı? <laughs> Ne ya? Çişe benziyor rengi. <laughs> Ya, ya yanlış mı yani hani? <laughs> Ay konuşamadım. Neyse, anladığım kadarıyla ee, mum. Çiş mum. Ya mor ne ki acaba? Mor kahve mi yapmışlar? Güzelmiş. İnsanlar değişik değişik şeyler yapıyorlar. Çiçek. Hmm. Şimdi oturdu. Ne oldu? Hı, çok cici. Ne cam. Hmm. Bayılırım bunlara. Sonucunu da görecek miyiz?
Bu da ojeyle yapıyor. Tırnağın üzerine. Gerçekten çok güzel desenler yapılıyor ya. Evet arkadaşlar, umarım sizi birazcık rahatlatmış, birazcık huzura erdirtmişimdir. <laughs> Yine konuşmayacağım dedim ama konuştum, ama az konuştum. Herkes biliyor yani. İzlediniz, biliyorsunuz, az konuştum. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Her zaman hatırlatmamı da yapayım. Kanalıma abone olmayı, bu videomu beğenmeyi ve beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. En kısa zamanda yepyeni videolarla görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.